IŞİD'in Kobane'ye yönelik saldırıları üzerine 6-8 Ekim 2014'te gerçekleşen protesto eylemleri gerekçe gösterilerek HDP'nin eski eş genel başkanları ve MYK üyelerinin de aralarında bulunduğu 20'si tutuklu 108 ismin yargılandığı Kobane davasının 18. duruşma periyodu 8. oturumuyla Sincan Cezaevi Kampüsü duruşma salonunda görüldü. Ankara 22. Ağır Ceza Mahkemesi heyeti tarafından görülen davanın duruşmasına, Özgürlük İçin Hukukçular Derneği, ÖHD üyesi avukatlar, HDP milletvekilleri ve çok sayıda izleyici katıldı. Sincan Kapalı Cezaevinde tutulan siyasetçilerin bir kısmı duruşmaya getirilirken, farklı cezaevlerinde tutulanlar ise duruşmaya ses ve görüntü bilişim sistemi, SEGBİS aracılığıyla bağlandı. Bizi savunan bir avukat arkadaşımız gözaltına alınmak istendi. Salonda yaşanılan gerginliğe dair söz alan Kürt siyasetçilerden Meryem Adıbelli, davanın siyasi olduğunu söylediklerini belirterek, halen de bu davanın siyasi bir dava olduğunu söylüyoruz. Mahkemeye güvenmiyoruz, adil bir yargılanma yapıldığını düşünmüyorum, çünkü etrafımız polis ve askerlerle dolu. Tehdit altında olduğum duygusu, her duruşmada bu hissiyat bende oluşuyor, MIT mi, emniyet mi, polis mi bilmediğimiz kişilerle karşı karşıyayız. Bundan 15 dakika önce Kobane davasında bizleri savunan bir avukat arkadaşımız gözaltına alınmak istendi. Avukatlarımız bizi savunmak için buradalar. Avukatlarımız saldırı altındalar, bunu kabul etmiyoruz, dedi. Can güvenliğimiz yok. Salondan çıkarıldıkları sırada mahkemenin talimatı altında olan bir polisin kendisine kafa salladığını ve tehdit ettiğini aktaran Adıbelli, bunun tutanağa geçirilmesini istedi. Adıbelli, sizden cesaret alıyorlar, burada ne bizim ne de avukatlarımızın can güvenliği yok, diye konuştu. Polis hakkında suç duyurusu. Avukat Mustafa Ali Kemal, siyasetçileri aşağı indiren bir polisin tehditlerde bulunduğunu belirterek, suç duyurusunda bulunulmasını talep etti. Demirtaş, mütalayı kabul etmiyorum. Ardından söz verilen Selahattin Demirtaş, savunmasını Kürtçe yaptı ve kumpasta cezaevinde tutulduklarını belirterek, mütalayı kabul etmiyorum. Tüm rehine arkadaşlarım açısından tutukluluk hali ağır bir ihlale dönüşmüşken, heyetinizin savunma hakkımıza 1-2 günlük sınırlama getirmesini de kabul etmiyorum. Savunma sırası gelen ve hazır olan arkadaşlarımızın savunmaları bittikten sonra, en sonda savunma yapacağım.
Tüm arkadaşlarımın tahliyesine karar verilmesini talep ediyorum, dedi. Demirtaş'ın savunmasının Türkçesi şöyle. Ankara 22. Ağır Ceza Mahkemesi'ne. Bu celsede savunmamı kendi anadilimde yapmak istiyorum. Öncelikle tüm arkadaşlarımı, avukatlarımızı ve salonda dayanışma için bulunan herkesi yürekten selamlıyorum. Savcının mütalasına karşı kısaca birkaç şeyi belirtmek istiyorum. Her periyotta altını çizdiğimiz bir noktayı tekrarlayarak başlayacağım. Bu yargılama baştan sona politik bir faaliyettir. İktidarın siyasi amaçları doğrultusunda yürüyen hukuk dışı bir faaliyette karşı karşıyayız. Buna bir yargılama denemez. Hukukun zerresinin uygulanmadığı bir faaliyete dava ya da mahkemede denemez. O nedenle savcılığın mütalasına da mütalaa değil, siyasi bir çarpıtma belgesi denebilir ancak. Biz de bu siyasi girişime elbette siyasi bir duruşta cevap verdik, vermeye de devam edeceğiz. Dava adı altında sürdürülen bu siyasi faaliyetin temel amacı HDP'yi suçlu gibi göstererek siyasi olarak izole etmektir. Bu şekilde de AKP-MHP iktidarının bir kez daha seçim kazanmasını sağlamaktır. Ancak bu gayrimeşru hedefe ulaşmak için ellerindeki tek kumpas aracı bu dava değildir. HDP kapatma davası da aynı amaçla yürütülen bir başka siyasi faaliyettir. Fakat bunun dışında HDP'ye yönelik en ciddi saldırı, partimizin içine yönelik geliştirilen ayrıştırma, karşıtlaştırma ve parçalama siyasetidir. Bunu son derece sinsi yöntemlerle denediklerini geçmiş deneyimlerimizden çok iyi biliyoruz. Bu kirli operasyonlara karşı bizim cevabımız, HDP'nin etrafında her zamankinden fazla kenetlenmek ve demokrasi, özgürlük ve barış mücadelesini büyütmek olacaktır. Herkes şunu çok iyi bilmeli ki, biz siyasette gelenek partilerimiz ve HDP ile doğduk, HDP ile büyüdük ve HDP ile kazanacağız. Biz yüz binlerce yıl hapis cezasıyla tehdit etseniz de ömür boyu hapiste tutsanız da biz buraya HDP'li olarak girdik, HDP'li olarak çıkacağız. Hepimiz haksız ve suçsuz yere, açık bir kumpas neticesinde cezaevinde tutuluyoruz. Ben kendim için değil ama rehin tutulan arkadaşlarım için üzülüyorum. Her birimiz silahın, şiddetin, savaşın bitmesi ve onurlu bir toplumsal barışın gerçekleşmesi için uzun yıllardır siyasi mücadele yürütüyoruz. Ve hepimiz tümüyle ve sadece ama sadece fikirlerimizden, konuşmalarımızdan dolayı rehin tutuluyoruz. Ancak tarihte binlerce örneği yaşandığı gibi bizim de fikirlerimiz hapsedilemez.
Örneğin yolsuzluktan, hırsızlıktan, rüşvetten hapiste olsaydık çaldığımız malları beraberimizde hapse getiremezdik. Katil olsaydık ne cinayet silahını yanımızda hapse getiremezdik. Oysa bizim suç olarak görülen fikirlerimiz şu anda yanımızda kafamızın içindedir. Aramalarda bulunamıyor, X-ray cihazından geçtiğimizde sinyal vermiyor. Zaten suç unsuru olsalardı içeri getiremezdik. Çünkü saydığım gibi suç unsurları cezaevlerine getirilemiyor. Fikirlerimizi, ilkelerimizi kimse bizden alamadı, bundan sonra da kimse alamayacak. Bu kararlılığımızı sağlayan en temel nedenlerden biri de dünyanın dört bir yanındaki halkımızın sürekli artan kararlı desteğidir. Bugüne kadar halka, halkın değerlerine, mücadelesine uygun şekilde hareket etmeye çalıştık, bundan sonra da aynı şekilde olacak. Mütalayı bu gerekçelerle reddediyor, kabul etmiyorum. Tüm rehine arkadaşlarım açısından tutukluluk hali ağır bir ihlale dönüşmüşken, heyetinizin savunma hakkımıza 1-2 günlük sınırlama getirmesini de kabul etmiyorum. Savunma sırası gelen ve hazır olan arkadaşlarımızın savunmaları bittikten sonra, en sonda savunma yapacağım. Tüm arkadaşlarımın tahliyesine karar verilmesini talep ediyor, herkese bir kez daha selamlarımı ve sevgilerimi iletiyorum. Ankara Bölge Adliye Mahkemesi'nin bozma kararının ardından yeniden Ankara 25. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmaya Demirtaş, tutuklu bulunduğu cezaevinden video konferans aracılığıyla bağlandı, avukatları ise mahkeme salonunda hazır bulundu.